Bugün çok mutlu. Ranga, kalite, kalite, marka, marka, ranga, ranga, T, T.
Ee, renga, renga, kalite, marka, marka, renga, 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 çek.
Oh, sefam olsun.
Bu senin küpenmiş.
Hangi küpe o? Ben öyle bir küpeyi unuttum da. Hangi küpe o?
Düşürmüşsün, Nurullah yolda bulmuş.
Senin küpen, ne inkar ediyorsun?
Ha, teşekkür ederim küpeme sahip çıktığınız için beyefendi.
Hayır, mikrofon al anneciğim. Küpeyi...
Senin küpen, neden inkar ediyorsun?
Şey, almış düşmüş.
Aldı senden. Aldı. Şimdi benim kimin küpesiymiş diye inkar etmene gerek yok.
Şey, ne oldu biliyor musun? Ben şimdi gerçeği söyleyeyim bari, ne yapayım. Dışarıdaydık. Tuğçe diye bir kız vardı, onunla olumsuz olmuştu.
Hı.
Serviste yanıma geldi. Hani şimdi kız da olumsuz oldu, ben de onu affetmeyeceğim ya. Zorla benden küpemi aldı. Ben de dedim ki en kullandığım küpemi ver dedim, vermedi.
Zorla aldın.
Zorla aldı, evet.
Songül zorla mı aldın?
Ya
Zorla olmaz.
Songül burada.
kimse senin kulağından küpeni zorla çekip alamaz. Sen buna izin vermezsin.
Küpem düşmüştü zaten.
Allah korusun. Kulağını da alır sonra, Allah korusun. Zorla olmaz o iş.
Vallahi be, vay be, helal olsun. İyi çevirdin ha. Vallahi helal olsun.
Ya bunun bak.
Zorla çekip almış falan.
Bunun aşkı da yalan, sevgisi de yalan.
Songül kafana taş falan düştü sanırsam. Bir şeyler bir şeyler oldu kızım sana.
Çünkü gerçekleri görüyor.
Neden aşk sevgisi yalan olsun ki?
Gerçekleri görüyor.
Bak Hüsamettin'e sen.
E neden aşk sevgisi yalan olsun?
Ah, ay, Allah iyiliğini versin.
Sevmiyordur.
Murat, benim kadar emin ol değer verip sevemezsin.
Buyur kardeşim.
Benim kadar mücadele edemezsin.
Şimdi burada araya girmek istiyorum.
E de, ya ben, ben bunu...
Şimdi bir dakika beni bir dinle, ondan sonra araya gir. Ben bak buraya bir erkek için bir laf söylüyorsun değil mi?
Evet kardeşim.
Onun altına girmek kadar biliyorsun kötü bir şey yok değil mi? Ben buraya geldim bir gün kriterlerimi söyledim.
Evet. Tamam.
Kriterlerimi verdim. Ben dedim hani bana oyun ters dedim. Abla istemem dedim. Kriterlerimde bunları belirttim.
Tamam.
Ama gönül işte.
E gönül o, o neden, neden bir oyun aranıza girdi?
Konuyor bir yere. Ne oldu? Ne oldu? Sevdim. İnkar etmiyorum, sevdim. Değer verdim. Peşinden gittim. Belki değişir dedim.
Ne oldu? Sonuç?
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Aşkı da sevgisi de hepsi roman havası çalana kadarmış. Hepsi boş.
E kardeşim şimdi bak ben sana şöyle bir misal vereyim mi? Bir şey yani bir sandalyeye ihtiyacın varsa gider sandalye alırsın. Masa alırsan kusura bakma ayakta yemek yersin.
Bu sandalye masaya benzemiyor. Bu evlilik yolu güzel kardeşim.
A- anladın mı? O zaman işte bak ne, neymiş? Seveceğin e, nesneyi, objeyi, insanı bileceksin. Sandalyeye ihtiyacın varsa sandalye al, masa alma.
Bu gönül diyorum, nereye konacağı belli değil. Anladın mı? Gönül.
Nasıl anlamadım?
Anladın mı? Benim kadar için
Bak şimdi. O
O zaman işte bak ayakta
yanmadı diyorum sana.
küpen de düşmüş.
yemek yemeye razı geleceksin, anladın mı?
O küpen de düşmüş. Şimdi onu, onu da alır sonra gelir buraya küpesini verdi bana falan filan.
Nereye düşmüş?
Küpesi düşmüş bak.
Sen benim gözümden düşmüşsün ya. Onlar düşse ne olur ki?
Bu da küpe de güzelmiş küpe.
Gözümden düştün dedi. Ay moralim bozuluyor siz böyle yapınca.
O benim gözümden düştü ki Allah çok büyük. Benim sesimi çabuk duyar. Kurban olduğum. Onu gönlümden düşürecek de biri gelecek muhakkak. Muhakkak ki çıkacak ya Rabbi.
Mesela benim gibi. Sana bak bir şey söyleyeyim mi sana Solmaz?
Benim gibi derken?
Bak bunu bil. Ya sen olumsuz demişsin, bir otur bir, bir dinlen artık. Bir şuraya bir bak. Tamam mı Muratçığım? Tamam mı güzel kardeşim?
Niye kardeşim, ben burada Solmaz için buradayım da hala buradayım.
Ben sana söyleyeyim. Olumsuz demişsin, ben konuşuyorum şu anda.
Hala buradayım, daha bir karar vermiş değil. Yorumunu yaptı.
O düğme bende olsa buton direkt basmıştım, emin ol şimdi seni göndermiştim. Ama işte ne yazık ki ikimiz de aynıyız burada, adayız.
Evet Nurullah.
Ben ne dediğimi de unuttum Seda abla.
Ne dediğini unuttu.
Ben anlamadım ki, o kadar psikolojimi bozuyorlar.
Nurullah Bey, sizi dinliyoruz. Şeyi söylesen asla.
Ben söylemiyorum aslında, birazdan Aslı'yı öyle birine söyleyeceğim ki ben de artık mutlu olmak istiyorum abla. Ben hata yaptım bugün biliyorum. Hata yaptım. Hani bilmiyorum, bir seçim yaptım. Senin yüzünden seçimden vazgeçmiştim. Ama sen hiçbir şeyi hak etmiyor musun?
Öyle demeyin birbirinize. Ee,
Tabii bu bir şifreli bir şey konuştum.
Sen de hiçbir şey hak etmiyor.
Birazdan, birazdan, birazdan bütün dünya da görecek.
Sen de hiçbir şey hak... Ne yapacaksın ya?
Bütün dünya görecek.
Ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin?
Bir tane düğe...
Birine şarkı mı söyleyeceksin? Öteki kızın da mı elinden tutup alacaksın? Sen yaparsın. Sana yakışan bunlar.
Abla bu zamana kadar hep bana gel gelindi değil mi?
Evet.
Gerçekten hatam farkındayım. Ben de bugün birine talip olacağım.
Oo bana ne?
Evet.
Ol.
Bak locadan bile aa
Ol.
ama birbirinizi kızdırmak
dediler.
Olsun ne
için
Ha bir şey söyleyeceğim.
ya?
böyle şeyler yapmayın.
Şimdi burada herkes bunu inat falan zannedecek.
Ha.
Burada inat falan yok. Ben hatamın farkına vardım ve gerçekten de hoşlanıyorum Seda abla. Ve unutulacağına da inanıyorum. Çünkü bana bakma, gözlerimin içine bakma. Senin var hiçbir şeye inanmıyorum artık. Hiçbir şeyine. Ha onun gözlerine bakacağım ama orijinal gözleri var. Onu da söyleyeyim.
Bugün birine talip olacağım.
Her yerim orijinal. Herkes lens takıyor.
Maşallah.
Aman bir ecalim var.
Her.
Her yerim orijinal.
Ranga, ranga.
Her yerim orijinal. Ranga, ranga.
Ranga, ranga.
Çekemiyor Nurullah. Ranga, ranga.
Ranga, ranga.
Tulumba çek.
Çek tulumbayı, çek çek çek. Yap nispetini, yap yap yap.
Yap nispetini. Yap, yap, yap. Ranga, ranga.
Ranga, ranga, ranga.
Kalite, kalite. Marka, marka.
Ranga.
Ranga, ranga. Ha ha ha. Çık çık.
Ay.
Sen çık taliplerine, ben de sizinle uğraşacağım. Hiçbir şeyi yanına bırakmayacağım. Sen bana çok yaptın, hepsini biliyorsun.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen bana neler yaptığını çok iyi biliyorsun.
Birazdan, birazdan sana bir recalim olacak burada. Emin ol aklın gidecek.
Ay.
Sen recali de göreceksin, reçali de göreceksin, o tulumbanı da göreceksin, tulumba tahtımla gireceğim.
Ah.
Bak sen görürsün.
Ay fenalaştım.
Sen anca böyle kızların gözüne bakarak şarkı söylersin.
Hatta ben gideyim abla, bir söyleyeyim belki çıkarırlar. Sıra bendedir belki.
Git gari yürü. Gidesin bir yerlere.
Nurullah.
Abla.
İşte hezdeki.
Ha?
Artık iş beni hakkım.
Hadi ya.
Evet. Niye biliyor musun abla?
Ne bikiyor bunlar?
Bak abla.
Çi bikiyor bunlar?
Güzel.
Ekmeğe sürdüm balı. Nurullah oldu sapsarı. Ranga, ranga.
Ranga, ranga.
Limoni oldu, limoni hastalandı. Aşkımdan. Ha?
Murat abi benim için ta Almanya'dan çıktı geldi Seda abla, spor hoca. Bir ay sonra görürsün bak nasıl toparlanıyorum, nasıl iyi oluyorum. Ve çıktım kız beni zaten daha iyi yapacak.
Senin bir şey yapmana gerek yok yavrum.
Bak.
Maşallahın var zaten.
Gerek yok ki spor yapmanı diyor.
Yok abi, zayıflamıştı.
Maşallah var. Şunu hakkını yeme.
Bak hakkını yemiyor.
Şşş. Şimdi abla, gerçekten şimdi ama ne kadar etkileyebilir çıkacağım talibi şu anda bu konuşmalarım bilemem.
Ha.
Ama gerçekten de ben değer verdim, sevdim. Ben yalan söylemiyorum ama abla bana hiçbir ayak atmadı.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Beni ailesine götürmedi. Beni bir ta- ya senin ben aileni tanımıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey.
Ben seni tanıyorum.
Sana tek bir şey söyleyeceğim.
Sen bir yabancısın demek ki benim gözümde.
Seni susutturacağım. Değer veren insan kıyamaz.
Nasıl kıyıyorsun sen?
Ama sen bana kıydın.
Sen bana kıydın.
Kıydın.
Kıydı bana. Söylemek istemiyorum. Sen bana kıydın.
Sen kıydın ona. Niye kıydın?
Kıydın mı?
Ben sana eğer kıydıysam kıyma olayım burada.
Kıydın. İnkar etme bak gülüyorsun. İnkar etme.
Bak ben sana söyleyeyim.
Neyse taliplerine çık.
Ben, ben sana kıydıysam burada kıyma olayım. Daha ne diyeyim sana?
Kıyma.
Çık.
Kıyma.
Yani
Kıyma.
Benim aşığım çok burada.
burada şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Kıyma.
Benim...
Çıkacak bu Nurullah acaba ya?
Yavrum.
Vallahi abi ben hata yaptım. Ben hani onun gönlünü al alacağım da yani alabileceğim.
Kimin gönlünü Solmaz'ın?
Söylemem abi, ismini veremem yani.
Ha yok, başka diğer çıkacağın kişinin.
Sürpriz olsun. Ona şimdi burada söylersem korkuyorum, birazdan reklam olacak. Kızın üzerine gidecek, bir şeyler yapacak yani.
İşte bile.
Korkuyorum ben bundan.
İşte bile gitme.
Ama huzur vermeyeceğim dedi.
Dedim tabii ki de.
Huzur vermeyeceğim. Sen bana çok yaptın dedi.
İnan ki öyle birazdan huzurlu olacağım ki, o kadar mutlu olacağım ki.
Dedi.
Ama bir ecalim daha var o zaman.
Ranga. Aha, aha,
Reklamlar.
aha.
Ranga, ranga.
Ranga, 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 ranga.
Hey.
Gürkan'dan iddialı sözler.
Allah ayırmadığı sürece kullarına izin yok. Ben öyle bir insanım.
Oğuz ve Özkan bu sözleri çok iyi dinlesin.
Ne de Oğuz, ne de Özkan, ne de bir başkası. Hiç kimse umurumda değil.
Son damla kime damlarsa Allah ona yardım etsin.
Az sonra.
Evleneceksen gel. Evleneceksen gel.
Evet, eğleneceksen gel devam ediyor efendim.
Solmaz gel yanıma.
Gel Solmaz.
Nereye gitti Nurullah? Nurullah kayboldu. Bir ecalim var dedim, çocuk kayboldu.
Ne yaptı o?
Bak gitti.
O talibini...
Murat sen de otur yerine. Karar anı yapmadık çünkü.
Murat talibi için Nur, Nurullah başvuruya gitti Nurullah.
Otur otur, el mikrofonu verir sana.
Yeni talibi için.
Gel, senin mikrofonluk bir şeyin yok gerçi. Murat en son dedi ki Solmazcığım, ben dedi şimdi onu dedi dans ederken gördüm, hayranlığım bin kat daha arttı dedi, değil mi çocuğum? Dolayısıyla dedi ben burada bekleyeceğim dedi. Doğru mudur Murat? Ben Solmaz'ı bekleyeceğim dedi. Karar anı başlasın Solmaz için.
Evet Solmaz, kararın ne?
Geldiği için teşekkür ediyorum. Burada devam etsin ama kararım olumsuz.
Peki. Geçin çocuklar. Evet, yeni bir buluşturma için Tuğçe geliyor.
Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni. Sen de inanıp da bunlara yorma güzel kalbin. Dedim işte adı üstünde hepsi gıybet.
Evet, hoş geldin Tuğçe.
Hoş buldum.
Tuğçe, beklediğin biri var mı? Sürpriz bir isimmiş.
Beklediğim biri yok.
Yok. O zaman gelsin bakalım kim bu sürpriz isim?
Şu an yok.
Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbi. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi.
Eyvah eyvah, hakikaten koptum bu gece
Hoş geldin.
Merhaba Tuğçe, sen de hoş geldin bu arada.
Coşkun.
Teşekkür ederim.
Gerçi Cuma'dan beri ekibe söylüyorum hani gelecek mi gelmeyecek diye. Benim de cesaretim olmadı sana mesaj atmaya falan.
Nurullah sen biraz önce ben bir hata yaptım ama o hatadan döneceğim dediğin Tuğçe miydi?
Tuğçe, evet Seda abla. Tuğçe, sen de neyi fark ettin biliyor musun? Bitmiş olabilir, her şey bitti. Gerçekten çok sadık bir insansın.
Teşekkür ederim.
Ve burada karar anı yap, yaptığımızda bile <clears throat> gerçekten bak sana bırakmıştım zaten, farkındaysan kararını da sana bırakmıştım.
Hı hı.
Benim hatalarım vardı. Doğru söylüyorsun. Hep o yönden gittim. Ama emin ol öyle bir, bir yol yok artık benim için yani.
Emin değilim.
Haklısın. Şu anda saygı duyuyorum sana ama hani emin ol yani seni mutlu edeceğime ve ki zaten unutmuşum bak yüzde yetmiş beş aklımdan gitmiş, yüzde yirmi beşi var, onu da söyleyeyim sana. Burada olduğum sürece onu göreceğim. Bu yani, başka da hiçbir şey yok. Ama emin ol seninle beraber hani unutmak istiyorum yani her şeyi, onu tamamen silmek istiyorum hayatımdan.
Anladım.
Tekrar güvenebilecek misin bana diyor. O şansı verebilecek misin?
Ya tekrar...
Öyle diyorsun değil mi Nurullah?
Evet abla.
Ya şöyle diyeceğim aslında. E, birkaç gün önce Solmaz'ı sevdiğini söylüyor. Şimdi bana çıkıyor. Hani güven bana diyor, mutlu edeceğim diyor. İnanamıyorum yani.
Unutmak istiyorum diyor ama ne yapsın çocuk?
Tuğçe haklısın diyorum bak sana. Zaten hani haklı olmasan emin ol bu kadar hani konuşmam bile seninle yani. Sana diyorum ki eğer beraber bu yolda bir daha adım atarsak emin ol göreceksin bak. Hani ben sana kanıtlayacağım bunu. Ve o hataları bir daha yapmayacağım. Bak hiç şu anda oraya bakmıyorum, farkında mısın? Hiç bakmadım bile geldiğimden beri. Bunu fark edebildin mi?
Ama bir recalim var hocam.
Hayret.
Kime? Renk.
Tencerem var, tavam var.
E.
Abi manken gibiyim, havam var.
E.
Bak benimle uğraşma Nurullah.
E.
Yağlı ensen ikili topuğum var.
E.
Ranga, ranga. Hey, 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 hey.
Renga.
Kalite. Marka, marka.
Marka.
Abi kalite, kalite. Kalitenin adresiyim ben. Ranga, ranga.
Ahahay ahahay.
Hey, hey.
Kalite.
Oh, içim böyle unutacağım unutacağım diyor ya. Ben de böyle uğraşıyor.
Şimdi reklam arası
Ne güzel.
İçim rahatlıyor. Oh.
bundan on beş on beş yirmi dakika önce Seda abla <clears throat> bir tane roman arkadaşım var. Bana mesaj attı bir tane de Recal. Tak çıktım hemen yazdım ben de onu da. Onu okuyabilir miyim ona? Ve gerçekten harbiden son noktayı koyacağım.
Tabii oku. Dur mikrofon versin.
Bak son noktayı koyacağım.
Ayşem gir mikrofon götür.
İstek Recal gelmiş, onu
Nurullah'a.
Şimdi sen Recal'in kralını gör, Solmaz.
okuyacak Nurullah.
Ha.
İstek Recal.
İstek mi?
Bak.
<laughs> İstek mi?
İstek Recal gelmiş Nurullah.
Aman bir recalim var.
Er kime?
Solmaz oynar roman havası. Topukları olmuş kömür karası. Oyna oyna Solmaz. Bunlar iyi günlerin. Gün gelecek tutacaksın yasımı.
Allah korusun.
Tövbe estağfurullah. Allah gecinden versin.
Bundan başka recal de olamaz.
Mikrofon.
Yapmak istemem. O kadar şimdi şey olmuş olsak da yağlı ense.
Allah korusun.
Gene de bende hatırın büyük. Şimdi Tuğçe'ye de mi bir recalim çeksem içim böyle rahatlasın.
Çek hadi.
Aman bir
Her kime?
Kurdu.
He.
Kurtlar da uludu durdu.
Aha, aha.
Aman ben ortaya çıkınca bütün ortaklarım kudurdu.
He.
Ranga, ranga, hey, hey.
Aha, aha. Ranga, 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 ranga. Aha, aha.
Aramızda çok yeni katılan bir arkadaşımız var. Ayşe, buraya gelmeden e, izliyor muydun? Ayşe'ye verin mikrofonu. İzliyor muydun?
Buyurun. İzliyordum evet.
E, Solmaz'la Nurullah için ne düşünüyordun tatlım?
Ne düşünüyorum? Vallahi ara, aralarında bir şey geçti. Fakat yaşandı. Artık öne bakmak diyorum.
İkisi de önüne mi baksın?
Aynen.
Büyük aşk bitmesin diyoruz ama Nurullah anladığımız kadarıyla bugün Tu...
Ya onlar yine de yani nasıl diyeyim yani tatlı bir inatçı var diyeyim, öyle bir şey var aralarında gerçekten. Yani kendileri de zaten yani göz göze geldiklerinde yani durmadan insan bir şey söylüyor yani ister istemez.
Ama Nurullah... Heh. Ama olmuyor da.
Olmuyor da evet.
Olmuyor evet. Çünkü dans ettiği müddetçe Nurullah istemiyor.
Aynen.
Ve e, tekrar Tuğçe'yi e, istemesi, ona talip olması belki de artık Solmaz'la adım adımmasın olabilir mi Ayşe?
Yani benim takip ettiğim kadarıyla ım, Tuğçe Hanım Nurullah'a talip olmuştu.
Evet.
Evet.
Sonra ım, olumsuz demişti galiba Tuğçe Hanım.
Evet, evet hayatım.
Evet, ondan sonra yani şimdi Nurullah'ın buraya çıkması ve tekrar talip yani o ona çıkması, talip çıkması yani aslında net, çok net yani.
Kararlı demektir. Ha, Tuğçe duydun mu? Ayşe diyor ki aslında tekrar talip olması net olması anlamına gelir diyor.
Duydum ablacığım.
Teşekkür ederiz Ayşe'cim.
Ya Seda ablacığım, ben iki günde unutabileceğine ya da unuttuğuna inanmıyorum.
Ama bu çocuk ne yapacak yazık.
İki gün değil kaç? Bayağı bir oldu ya. Bir ay oldu.
Mikrofonu ver bana.
Hangi mikrofon?
Fazla konuşmayın.
Ranga, ranga.
Ha?
Hangi mikrofonu?
Şurada şurada.
Şey, sen ver ona.
Yavrum, ver kızım ver. Ortak. Aman bir ecalim var hocam.
Her kime?
Duvarda halı.
Ranga, ranga.
Halının da yanı.
Aha, aha.
Abi Nurullah'a sorarsan Solmaz'ın yanı.
Aha.
Kanka, kanka. Hey, hey, hey.
Ben önce bir şarkı okuyayım şu orijinal gözlerine. Ondan sonra yılın recalini söyleyeceğim.
Kimin, Solmaz'ın?
Sen ve Songül'e.
Solmaz'a mı şarkı okuyacaksın?
O recali bir söyleyeceğim. Ondan sonra zaten ikiniz de bana recalmiş, reçelmiş, tulumbamış, tulumba tatlısıymış bunları bana söyleyemezsiniz.
O zaman çek tulumbayı.
Çek tulumbayı, çek çek çek. Yap nispetini, yap yap yap. Sür.
Abi çek.
Abi çek tulumbayı. Çek.
Çek çek çek. Ha, ranga. Çek çek. Ya ya.
Şimdi, şimdi sizi rahat bırakıyorum, şarkı oku birazdan.
Mikrofonunu götür Nurullah Tuğçe'nin gözlerine bakarak. Çünkü Tuğçe'nin gözleri gerçek diyor.
Ah, iyi okumalar.
Solmaz'ın da gerçek gözleri. Lensi var sadece. Gözleri gerçek.
O değil. <laughs> Ben şarkı söylüyorum ya Seda abla. <laughs> Harbiden çok tepki alıyorum ya.
Neden?
Ne diyorlar? Ne diyorlar? Kötü sesli mi diyorlar?
Allah rızası için diyorlar söyleme.
Hayır be, ne alakası var?
Yemin et.
Söyle.
Vallahi. Ama benden hepinize gelsin arkadaşlar.
Onlar kendilerine baksın.
Ben duygularımı hissettirmeye çalışıyorum burada.
Bence de söyle çocuğum.
Söyle.
Olmayan duygular.
Yok mu sence?
Tabii ki de yok.
Duygusuz mu bu?
Tabii ki de yok. Onun duyguları bana yoğunlaşmış bir şekilde.
Ah gözlerin, gözlerin beni benden alan, sislerin ardından boğulup bakan. Ah sözlerin, ah sözlerin alev alev yanan, bir deniz misali içime akan. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam sevgisiz.
Oo!
Aman bir ecalim var.
Efendim?
Hem de yılın ecali. Songül'le Solmaz'a gelsin özellikle, zaten anlayacaklar. Solmaz'ın rengi soldu. Kaynanam Songül'e bir haller oldu. Nurullah'tan sana yar olmaz. İşte bu da ikinize kapak olsun.
Ben buna bir şey söyle.
Yumurtanın sarısı ikisi oldu sapsarı. Ne oldu? Nasılmış Recal?
Şimdi ne dedi? Mali'yi gördün mü? Yumurtanın sarısı ikisi de oldu sapsarı. O ne?
Çok güzel bir mani.
Ne diyor?
Ay Nurullah.
İçli bir mani oldu bu. Evet, so Songül mü bir şey diyecek?
Tamam. Tuğçe oradan inerken aman dikkat et, çiçeklere basma.
Dur dur bende bir tane daha var. Solmaz gönder. Aman bir recalim var.
Evet.
Biliyorsun şey etkisi yapar. Aman çok dikkatli.
Tamam Seda ablacığım.
Sürtme ayağını.
Aman bir recalim var.
Er kime?
Onlar düşsün. Solmaz'ın terliği olmuş kapkara. Nurla içinde kalmış yara. Gözyaşların artık on para. Hadi yolun açık olsun sana. Uğurlar alo. İmdat polis.
Songül nereye gidiyorsun?
Buyurun efendim, ne demek?
Şimdi ben de bir şey söyleyeceğim sana. Tamam mı? Ondan sonra bak bakalım konuşabilecek mi? Ama dur, aman bir recalim var.
Er kime?
Solmaz camdan baksana.
He.
Fındık fıstık atsana.
He.
Fındık fıstık olmaz dersen Solmaz'a nişan yüzüğü taksana.
He. Ey, renga, renga, renga.
Hayırdır inşallah. Kız son...
Tamam, recal bitti. Şimdi ben reçele devam edeyim.
Oğuz da bir şey söyleyecek. Her çocuğum.
Oğuz da mı Recel söyleyecek?
Yok, ben Recalle mecalle işim olmaz da. Ee, ben Nurullah'a bir şey söyleyeceğim.
Söyle kardeşim.
Nurullah kardeşim, ee, biliyorsun seni çok seviyorum ben.
Ben de seni seviyorum.
Senin ee, bu şarkıyla özleşmiş olduğun kişi kim? Asla vazgeçemem şarkısıyla. Gülme, bana cevap ver.
Çok güzel bir çalışma.
Kim? Kim?
Şimdi
Kim?
Daha önce kime mi söyledi bu şarkıyı diyorsun? Daha önce Solmaz'a söylemişti bu şarkıyı.
Bu şarkı... Şimdi sen bu şarkıyı herkese söylersen bu iş olmaz.
bunu yarın söyleyeyim olur.
Başka şarkı bilmiyor çocuk.
Bilmiyorum.